Bayrak sıralaması ülkeleri. Bayrak sıralaması ülkeleri. Suriye 4. E, Amerika. Amerika güzeldir abi 5. İngilizce sınavında ben. İtalya. İtalya şüpheli. 4. İstanbul. İstanbul. 6. Belçika 7 5 5 5 kusura bakmayın Suriye 4 Ankara 4 Ankara. İtalya Ankara 10 10 Türkiye 1 Orası neresi lan? Mardin yok mu lan? Mardin değil bu Mardin. Neyse. Bunu ikiye koyalım. Bumun bayrağı Belçika 8